Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuz sizinle beraber yanımda Yağız ve onunla beraber Blox Fruits'te Rainbow Haki nasıl alınır göstereceğiz. Rainbow Haki almak için Floating Turtle'a gelmeniz lazım. Floating Turtle'da bu ağacın tepesine çıkıyorsunuz ve bu ağacın tepesindeki aynen bu boynuzlu eşekten görevinizi alıyorsunuz ve görevinizi aldıktan sonra burada Stone'la kapış yok.
Boynuzlu eşek var.
Stone'u öldür. Stone ise Port Town'da.
Hagi abi bize yolu göstersin.
Evet, şimdi Castle on the Sea'ye gelin. Bu arada videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın, yoksa Onur size fire shower atar. Neyse gençler, Port Town'a geldik ve burada Stone var. Şimdi Stone'u keseceğiz. Tamam.
Aa tamam.
Şimdi Port Town'daki Stone'u öldürdükten sonra bir daha Mansion'a gidiyoruz. Mansion'daki yine bu ağaçtaki Hornetman'e geliyorsunuz ve konuşuyorsunuz. Görevi tamamladıktan sonra Island Empress keseceğiz. Yani Hydra Island'daki <laughs>
Yakışıklı Empress keseceğiz.
Kraliçe.
yakışıklı. Şimdi Hydra Island'a giriyoruz.
Hydra Island'ın kraliçesi.
Castle on the Sea'den bir daha şey yapıyoruz. Burada Castle on the Sea'ye home point almanız en yararlısı. Çünkü oradan büyük bir yerlere gidebiliyorsunuz, yani büyük bir çoğunluğuna. Hydra Island, şu hanım ablamızı kesiyoruz.
Ay ben geldim.
Siz kesin bakalım koçum. Hydra Island'daki Hydra Empress'i kestikten sonra bir daha Mansion'a gidiyoruz ve Hornetman'le konuşuyoruz.
Kolaydı.
Bir daha Hornetman'in yanına geldiğimiz zaman
Dombili Admiral'ı keseceğiz. Dombili Admiral'ı keseceğiz şimdi.
aynen Great Tree'deki olan Kilo Admiral'ı kesiyoruz. Bir daha Castle on the Sea'ye gidelim. Hydra Island'a yakın. Direkt Castle on the Sea daha yakın aslında ama. Videoya like atmayı ne yapıyorsun?
Hatta göster.
Yaz.
Boyu.
Bekle. Bir dönüşüp göstereceğim.
Evet Yağız. Dur dur. Yağız'ı sokuyormuş sanırım like atmayanları. Tünü gördüm ben az önce.
Böyle yapıyorum.
Oo, oo. Ben ne yapıyorum biliyor musun?
Hayır. Hayır, boynuzlarımı sokuyorum.
Neyse hadi vuruşları başlat.
Geldi Hasan. Alın.
Evet, buradaki Kilo Admiral'ı keseceğiz arkadaşlar.
Aga ben aldım.
Evet, bunlar zaten kesiyor.
Aga.
Kibarca, kibarca kesiyoruz ve sakince.
Aga ben hariç
Obez Admiral.
Hiç aksiyona ihtiyacımız yok.
ben light hayvan.
Sadece kibarca dalıyoruz.
Kibarca ya.
Önemli Trabzon.
Aynen. Kesin kesin. Evet koçlarım, kesin. Evet, Kuro Admiral'ı kestikten sonra bir daha Floating Turtle'a giriyoruz ve Hornman'le konuştuktan sonra Kaptan Elephant'ı kesmemiz gerekiyor. Kaptan Elephant ise yine Floating Turtle'ın tam şu bölgesinde duruyor. Hadi gençler, gelin bakalım keselim. Kaptan Elephant tam burada. Hadi dalın. Dalın koçlarım.
Benim çakma halim.
Hop. Evet. Yağız'ın çakma hali yemiş. Ben buradan gidiyorum aga. Hadi bay bay. Kaptan Elephant'ı kestikten sonra yine ve yine Hornetman'in yanına geliyoruz ve yine görevimizi alıyoruz.
Yakışıklı, yakışıklı korsanı keseceğiz şimdi.
Evet, yakışıklı korsan yani Beautiful Pride, yine bu da Floating Turtle'da hemen tam Turtle'ın
Evet.
Ne?
tam bu ağacın altında bulunuyor. Yine bizim bu ağacın altında. Buradan giriyoruz. Beautiful Pride'ı da öldükten sonra arkadaşlar otomatik olarak Rainbow Haki'niz işleniyor ve yukarıda yazıyor. Ve Rainbow Haki'nizi de direkt böyle alabiliyorsunuz. Hornman'le konuştuğunuz zaman yine şöyle bir cevap veriyor bize. Tak dediğimizde saniyede aldım, bunu tamamladın.
Dur.
Enjoy your reward falan diyor. Bu video sayesinde de Rainbow Haki'nizi aldınız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya katkıda bulunursanız çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar da görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.